Ediyorum hepiniz onu çok tanıyorsunuz ve çok beğeneni var. Sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'da, Balkanlar'da çevirdiği, daha doğrusu oynadığı diziler, çevirdiği filmler, tiyatro oyunları her neyse geniş kitlelere seslenebiliyor. Ama aynı zamanda sadece dizilerde oynamak, oyunculuk gibi bir alanda faaliyet göstermiyor. Bunun yanında çok önemli sosyal sorumluluk projelerinde de ismini duyuran bir isim. LÖSEV'e katkıda bulunan, lösemili çocuklar için, kanser tedavisi gören çocuklar için güçlerini birleştiren derneklere, çalışmalara destek veren bu Murat Yıldırım'ı ağırlayacağız bu akşam. Kendisini davet ediyorum. Şampiyon ve büyüklüklerin kadını. Şimdi e, diğer konuklarımı geçelim. E, Tuba Büyüküstün bizimle bu, bu akşam birlikte. UNICEF'in biliyorsunuz Suriye sözcüsü, çocuklarla yaptığı çalışmalarla biliyor. Onu tabii ki dizilerden tanıyorsunuz. Aynı Murat Yıldırım gibi onun da hayran kitleleri çok geniş bir bölgede biliyor olacak. Hoş geldiniz. Kendisinden dinleyeceğiz. Tenille Amor bizimle birlikte. E, bu panelimizin sonunda bir performansı da olacak. E, bir söz yazarı, besteci, müzisyen ama aynı zamanda biraz önce söylediğim gibi sivil toplum hareketlerine katılan bir aktivist. Onu da dinleyeceğiz. Kendisini de buraya davet edelim. Evet, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu bölümde aslında biraz daha interaktif bir şeyler yapmak istedik ve e, soru cevap diyebilirim, sohbet niteliğinde olsun istedik. E, dolayısıyla Lale Orta'yla başlamak istiyorum ben. Bize anlatır mısınız? Yani olabilecek en erkek egemen sektörde bir kadın olarak en şahane başarılara imza attınız. E, rol modellere ihtiyacımız var dedik. Gerçekten öyle. Biraz önce de gördük. Aslında Suriyelilerin, yani Suriye'den kaçıp gelmiş, o kadar acılar çekmiş mülteci kamplarında bile kız çocuklarına sorduklarında doktor olmak istiyorlar, artist olmak istiyorlar, müzisyen olmak istiyorlar, sporcu olmak istiyorlar. Dolayısıyla umut hiçbir zaman tükenmiyor. Buyurun biraz e, umut dolu yarınlardan bahsedin.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum böyle e, çok nezih bir ortamda konuk olmaktan dolayı ve böyle anlamlı bir günde e, konuğumuz olduğum için.
Ama bu meseleye geçmeden önce malum dizilerde oynuyorsunuz ve bizim kendi aramızda da medyada da en çok tartıştığımız mesele, mesela hepimiz çok duyarlıyız gibi gözüküyoruz ama yaptığımız haberlerde aslında cinsiyet ayrımcılığını fark etmeden e, körükleyen ifadeler kullanabiliyoruz. Haberler öyle yapılıyor. Bazen e, kadınları rencide edici e, haberler e, yansıt, her ne kadar dikkat ediliyor bile olsa, bunda da kendimizde medya tartışmalarında hep deriz ki bu erkek editörler yüzünden zaten. Kadın editörler olsa bunlar böyle olmazdı ama aslında değil, kalıplaşmış durumlar var. Biraz kendi sektörünüzden bahseder misiniz? Bu bakımdan ne düşünüyorsunuz? Ee, nasıl görüyorsunuz?
Tabii şimdi ama önce e, Bu kadar başarılı bir kadının e, katılmış olduğu bir konferansa davet edildiğinden dolayı çok teşekkür ederim bir erkek olarak. E, benim için tabii gerçekten büyük bir onur. E, sektörümüzle alakalı da şöyle bir durum var. Yani sadece bizim sektörle alakalı bir durum değil bu. Ne yazık ki biz şimdi şiddet olarak e, konuştuğumuz zaman aklımıza hep vurmak, kırmak gibi şeyler geliyor. Fakat kimse psikolojik şiddeti, kimse cinsel e, şiddeti konuşmuyor çok fazla. Yani tabii ki gelişmemiş toplumlarda e, bunların hepsini bir arada görebiliyoruz. Fakat aydın toplumlarda da e, psikolojik şiddeti ve cinsel şiddeti görebiliyoruz. Ne demek istiyorum? Yani mesela iş yerinde alınacağı zaman öncelik alınacağında erkeğe, çıkarılacağında da kadına veriliyor ne yazık ki. Ve terfilerde de aynı şekilde. E, bizim işimizle alakalı durumda e, yani biraz daha tabii e, işin gelişmiş kısmında olduğu için bazı insanlar yine de e, ne olursa olsun mutlaka e, bizim de bilmediğimiz, görmediğimiz bazı şeyler e, gerçekleşiyordur. Çünkü kadına her yerde şiddet ne yazık ki var. Dediğim gibi bu şiddet psikolojik bir şiddet de olsa e, bir şekilde e, gerçekleşiyor. Bizim yaptığımız işlerle alakalı ben mesela Suskunlar diye bir iş yapmıştım. Bu işi kabul ederken e, inanın e, hemen yani bir on dakikada kabul ettiğim bir işti. Çünkü çocuklara dair bir şey vardı ve çok beni etkilemişti. Samimi olduğu için etkilemişti. E, samimi yazılan bir şeydi. Yani asla bir reyting amaçlı yazılmış bir şey değildi. Biz de bunu yaparken yapımcımız Timur Savcı da buna çok dikkat etti. Kanalımız aynı şekilde. Herkes buna çok dikkat etti. Biz de e, oynarken dikkat ettiğimizi düşünüyorum. Asla buradan e, bir şey sağlamak değil de e, bu, buraya nasıl ulaşabiliriz? Bu çocukların e, bu şiddete, e, hapishanelerde görülen bu şiddete e, nasıl biz e, ses çıkarabiliriz? Dikkat çekebiliriz? E, herkesin aklında bu vardı. Tabii ki yani sanat, sanatçı için de yapılan bir şeydir ama sanat ne yazık ki e, e, böyle oluyor bazen ama sanat toplum için olması gereken bir şey. Çünkü kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Eğer bir insan bencilse, ben hep bunu söylüyorum. Yani e, toplum için bir şey yaparsa kendini daha iyi hissedecek. Asıl bence bencillik budur yani. Diğeri biraz böyle çok fazla bir e, akılca bencillik olmuyor. Umarım sorunuza cevap vermişimdir. Ama benim de tabii ki aklımda olan bazı şeyler var. Burada problemler konuşulacak. E, konuşulduğu için biraz canımız acıyacak. E, ama bu güzel bir şey. Sonra buradan açığa çıkan enerjiyle de hemen çözümler üretilecek. Ve o çözümlerin de bir an önce devreye sokulması sağlanacak. Bugün ben burada şahit olduğum kadarıyla bu çok güzel e, yönetiliyor. E, bazı konuşmalarda şahit oldum. Ben de inanın çok e, etkilendim.
Evet ama aslında konu bu kadar da zor değil. Yani benim kendi kişisel e, görüşüm çok basit bir durum var ortada aslında. Yani doğaya bakarak biz bunu çok net alabiliriz. Yani hayvanlarda mesela özellikle. Daha önceki bir konuşmamda arı, arılara örnek vermiştim. Bir bal yapımında kraliçe arının nasıl mükemmel bir organizasyon yaptığını e, anlatmıştım. Karıncalarda da aynı şekilde söz konusu mesela. Bir e, kalacakları yer yapılı e, mimarisinde dişi karınca mesela her şeyi düzenleyen, oranın havalandırmasından efendime söyleyeyim e, işte yavru karıncaların nerede kalacağına kadar, yiyeceklerin nerede istifleneceğine kadar hepsiyle ilgilenen karınca yine dişi karınca. Yani doğa aslında bize kadının organizasyonda ve yönetimde mükemmel olduğunu anlatıyor. Yani bunları e, müteahhitler,
Şimdi siz biraz önce söyledim, e, e, pek çok kadın seyirciniz için bir idolsünüz, dizileriniz çok seviliyor, filmleriniz öyle.
müteahhitlere seslenmek lazım.
Ama her insanın muhakkak ki hayatında güçlü figürler vardır. Ne bileyim, ben gazeteciliğe bas-, ba-, başlarken mesela çok beğendiğim bir İtalyan gazeteciye hayrandım ve onun yolundan yürümek istiyordum. Öyle başladım. Sizin, e, kendinize örnek aldığınız bir kadın, e, rol model var mıdır? Ve varsa eğer nesidir?
Zor. Erkeği beklerken geldi.
Ne, ne, yani ama bunu şey için söylemiyorum. Hani böyle erkek, erkeklere hep sorulur ya, ideal kadın tanımınız nedir?
Erkeğe cevap veriyorum şu an ben.
Asla böyle bir şey için sormuyorum. Sadece merak ediyorum. Mesela kadının hayatınızda dönüm rolü, dönüm noktalarında rol oynayan, e, kadın rol modeli ya da herhangi bir rol modeliniz oldu mu? Nasıl görüyorsunuz? Bu önemli diye düşünüyorum. Çünkü hep söylediğimiz Türkiye'de kadın sorunundan daha çok erkek sorunu var. Dolayısıyla ben de merak ediyorum ve katılımcılarımız da sizin gibi başarılı bir aktörün acaba hayatında güçlü bir kadın figürü kimdir?
Ee, var. Kendisi Golden Globe'un e, başkanlığını yaptı. Mısır'da yetişti. Ee, aynı zamanda kız kardeşi de o şekilde. İlk pilot oldu. Sonra gazeteci oldu. Sonra da Hollywood'da üç dönem boyunca Golden Globe'un başkanlığını yaptı. Bence büyük bir başarı hikayesi. Çünkü annesi babası yoktu. Ee, ve bir şekilde kendini yetiştirdi. Birileri yardım etti. Mesela çok o hep aklımdadır. Aynı şekilde onun e, kız kardeşi de öyle. Mısır'da bütün e, derneklerin neredeyse e, kadın kollarının e, kurucusudur. İlk kadın milletvekilidir. Layla Takla. E, mesela kendisiyle e, bu konuları hep konuştuğumuzda çok beni etkileyen e, şeyleri olmuştur. Örnekleri olmuştur ama ben yine de e, şunu söylemek istiyorum.
E, siz dediniz yani erkekler. Yani ilk önce tabii problem e, erkeğin yetiştirilmesinde diye düşünüyorum ben. Ne yazık ki. Hatta ta en başta başlıyor şiddet çocuğa. Erkek çocuk olana kadar e, çocuk yapma. Yani bu hani siz rol model olarak kadın dediniz ama ben biraz daha olaya insan gözüyle hani e, yaklaşmak istediğim için buradan girdim konuya. Çünkü er, e, yani bir erkek çocuğuna daha üç yaşındayken e, şey diyoruz mesela, yani benim oğlum büyüdüğü zaman çok canlar yakacak. Yani niye can yaksın oğlumuz büyüdüğü zaman? Can yakmasın. Yani o çocuk büyüdüğü zaman karşısındaki kız çocuğunun da büyüdüğünde insan olacağını, kendisinin de büyüdüğünde insan olacağını mesela anlatmak lazım. O yüzden hani belki kadın erkek konusunu e, fazlaca daha çocuklukta başlıyor. E, bunun evde konuşulmaya başlanması işte.
Evet.
Belki oradan başlanabilir diye düşünüyorum. Birazdan o konularda belki gireriz.
Tamam. Peki, çok teşekkür ederim.
Uzat.
Tuba Büyüküstün'le devam edelim. Kendisi hem tanınmış bir oyuncu, aktris. Ülke dışında da çokça tanınıyor ama aynı zamanda anne. Dolayısıyla bir kadın olarak da tabii ki güçlü kızlar ve güçlü yarınlar için onun da söyleyecekleri çok önemli. UNICEF'in iyi niyet elçisi. Neler söylemek istersiniz? Bir kere biraz önce konuşurken kendisiyle onu, onu birazcık aramızda konuştuk. Neden mesela bir oyuncu yaptığı işten memnunsa bir taraftan da bir toplum lideri olmak ister? Sizin motivasyonunuz nedir? Neden istediniz UNICEF'e katılmayı? Nasıl görüyorsunuz dünyanın gidişatını ve çocukların geleceğini? Biraz duygularınızı paylaşın bizimle.
Emm, çocuklar, eee, maalesef bu çalışmıyor
Açık galiba.
Eee, çocuklar maalesef, eee, kendi kontrolünde olmayan şeyler yaşamak zorunda bırakılıyorlar. Eee, dünyada savaş hiç eksik olmuyor, eee, ve çocuklar bir şekilde orada, burada, şurada, dünyanın farklı yerlerindeki çocuklar bir şekilde o savaşın içinde doğmak, büyümek, ergenliğe geçmek zorunda kalıyorlar. Emm, on sekiz yaşına gelene kadar her birey çocuk sayılıyor. Birleşmiş Milletler'in Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre. Emm, ve bana şu çok tuhaf geliyor, biz burada konuşurken, eee, şu anda çok uzakta bir yerde ya da belki çok yakınımızda, eee, bir kız çocuğu şiddet yüzünden hayatını kaybediyor olabilir. Eee, evet, eee, biz şu, şu anda bu olabilir.
Kaybediyor.
Çünkü dünyada yapılan bir istatistiğe göre on dakikada, her on dakikada bir, bir genç kız şiddet yüzünden hayatını kaybediyor. Bu farkında olunması gereken bir şey. Ve bunu birazcık farkında olunmasını sağlayabiliyorsam, bir çocuğun gözünde ufak, ufacık bir pırıltı yaratabiliyorsam, birazcık etkim varsa onda bu benim için çok değerli.
Emm, bilmiyorum, çok zor oluyor bazen bunları konuşmak benim için. Emm, kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım.
Yok yok, biz bizeyiz, heyecanlanmayın. <laughs> Çok güzel bir şey söylediniz ayrıca. Hem de dedikleriniz de çok doğru.
Anne olduğu için tabii daha duyarlı.
Biraz önce işte biz izledik hakikaten inanılmaz örnekler. Yani sadece bizi ilgilendiren dünyanın her yerinde böyle.
Aynen öyle.
Dolayısıyla mesela e, ne yapabilmeyi, neyi değiştirebilmeyi isterdiniz? Size sihirli bir değnek verilse bugün genç, küçük, küçük kızlar için en azından.
Eee, ne yapabilmeyi isterdim? Çocuk olduğumuzu, bizim de aslında bir zamanlar çocuk olduğumuzu unutmamamızı sağlayabilmek isterdim. Kendimizi ifade edemediğimiz, kendi kararlarımızı vermek için bize izin verilmediği, eee, konuşmak istediğimizde konuşturulmadığımız zamanlardaki duygularımızı hatırlayıp bunu işte çocuklarımıza yapmamayı, ifade etmelerine, eee, kendi tercihlerini yapabilmelerine, eee, bu hayatın onlara ait olduğuna, onların bir birey olduğuna, eee, olduğunu fark edip onlara izin vermek. Bu kadar izin vermek. Bizim hakkımız değil bu. Biz onların ifade özgürlüklerini elinden alamayız. Biz o kadar önemli değiliz. Biz sadece yapan kişiler olabiliriz. Yani onlar kendi yetileri dışında istediklerini bize ifade ettiklerinde biz sadece onları yerine getiren ya da onlara nasıl yerine getireceklerini gösteren, yol gösteren insanlar olabiliriz. Eee, Murat'ın söylediği bir şey çok doğru. Bu, eee, çocukların yetiştirilme tarzı, mesela kız çocukları hep geri planda, arka planda kalmayı öğreniyor. Neden? Arka planda kalmayı öğreniyorlar ve, eee, sonuç olarak özgüvenleri eksik büyüyorlar. Mesela şiddetten bahsettik. En acı olanı şu, on beş on dokuz yaş aralığındaki genç kızların yüzde kırk dördü, neredeyse yarısına yakını bir erkeğin partnerine ya da eşine gösterdiği fiziksel ya da psikolojik şiddetin haklı görüyor. Kadın kadına gösterilen psiko-, bu, bu şunu anlatıyor. Bir genç kız şiddeti hak ettiğini düşünüyor. Bu çok ağır bir şey bence.
Kesinlikle. Sıradan faşizm ya da sıradan e, mobbing diyelim ya da cinsiyet ayrımcılığı. Aslında günde hepimiz hep bir şekilde karşılaşıyoruz bunlarla.
Aynen öyle. Hepimiz karşılaşıyoruz.
Yani illa da evet.
Ve özgüven eksik olunca da kendini fark edemiyor, potansiyelini fark edemiyor, emm, hayatta neler yapabileceğini, ondan beklenen tek şey büyümesi, eee, ya da büyümeden evlenmesi, büyümesi de beklenmiyor. Eee, evlenmesi, çocuk yapması, o kadar.
Alem Bey, siz mesela, e, yani takip ediyorum ben de olabildiğince. E, uluslararası festivallere katıldınız, orada ödüller aldınız. E, bunları böyle yani hakikaten, e, kariyerinizin gerektirdiği şekilde o disiplinden yapıyorsunuz ve bir şekilde de aslında, e, sadece Türkiye'de değil Orta Doğu'da bile bir etki alanı yarattınız. Bu çok önemli çünkü şu anda içinde bulunduğumuz bölgedeki kadınlar en dezavantajlı durumdalar. Ee, biraz bu rol model, yani bir, yani daha önce de söylediniz, ben isteyerek rol model diye so-, so-, soyunmadım.
Hı.
Yani bu sadece yapmak istediklerim bir devamıydı ama, e, biraz onu söyler misiniz? Niye önemli? Hani sizin gibi, e, ön planda olan insanların biraz daha aksiyon alması, biraz daha bu işte cesaretli olması, ay siyasi olarak yanlış bir yere mi dokunurum, ay birileri kızar mı, ay birilerini küstürür müyüm demeden aktivist olmak neden önemli? Nasıl görüyorsunuz?
Ben şöyle görüyorum. Ben, eee, bir kere galiba s- tamamen hümanist yaklaşıyorum. Bazen öyle algılanabilir, böyle algılanabilir ama benim için, eee, benim yaptığım her hareket, eee, çok hümanist. Emm, ve şunu görüyorum. Eee, genç kızlar gelip, evet biz seni burada böyle gördük ve ben o yüzden şu anda bunu yapıyorum. Ya da ben hayatımda artık böyle düşünmeye başladım.
Diyorlar mı?
Evet diyorlar. Ve diyorlar. Yani hatta şu, şu kadara gidiyorlar. Hani, eee, çok kötü bir şey yaşadım mesela ve şu anda Tuba olsa ne yapardı diye düşünüyorum. Ve senin yapacağını düşündüğüm şeyi yapıyorum. Beni bir, e, yani kafasında beni tamamlıyor. Aslında ben de değilim o. O işte kendini fark etmek isteyen, kendi potansiyelinin farkında olmak isteyen genç kız zaten. Benimle bir alakası yok aslında. Ama o düşüncenin içinde ben bir yerde geçiyorsam bile oraya kendine varması için yol benden geçiyorsa geçsin yani, ne güzel bir şey.
Harika. Bence de çok önemli. Devam ederiz. Çok teşekkür ederiz.